Mesela bu adaya gitmek istiyorsun. Arabayla seyahat etmeyi mi tercih edersin? Yoksa tekneyle mi? Doğru araçla istediğin her yere seyahat edebilirsin. Tıpkı doğru kaynak çözerek istediğin hedefe ulaşmak gibi. Üçgen Akademi A Y T Matematik Soru Bankası ile hedefine daha kolay ulaşabilirsin. Alanında uzman yazarların hazırladığı bu soru bankası seni A Y T'de ön sıralara taşıyacak. Artık klasikleri bir kenara bırakıp özgün sorular çözmenin zamanı geldi. Yapamadığın her sorunun çözümünü istediğin zaman mobil uygulamadan özel ders tadında öğrenebilirsin. Üçgen Akademi A Y T Matematiğin içeriğinde kolay, orta, zor seviye sorularla hangi seviyede olursan ol en üste çıkacaksın. Sen yeter ki gayret et. Bu soru bankasını çözdükçe ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın. Üçgen Akademi A Y T Matematik ile gerçek Ö S Y M deneyimine hazır mısın?